Sevgili izleyiciler, e, Çankırılar Vakfı'nın ve Federasyonumuzun iftarından e, röportajlarımız devam ediyor. Bu sefer e, biri sağımda, biri solumda. Ben de yürüyorum tabii bu yolumda. İşim bu benim. Program üstüne program yapmak. İki tane Engelliler Dernek Başkanı'nı bir arada görünce hemen tabii ki engelliler dediğimi biliyorsunuz. Engellilerle alakalı yaptığım programları. Her sağlam insan da bir engelli adayı olduğunu defalarca vurgulamak istiyorum. Bunun için bu programları devamlı yapmak istiyorum. Evet, hemen e, Türkiye Sakatlar Derneği e, Pendik Şube Başkanı Nur Özgen ve Ataşehir Engelliler Dernek Başkanı Birol Ekşi. Evet e, sevgili Nur Özgen, e, önce Birol Başkan'dan başlayalım, sonra size gelelim. Az solistler sonra sahneye çıkarmış. Evet sevgili Birol Ekşi, mübarek Ramazan ayında engellilere insanların bakış açısı nasıl? Duyarlı mı? Ee, hiç değilse katı vicdanlar yumuşamış olduğunu görebiliyor muyuz? Her sağlam insanın bir engelli adayı olduğunu biz her zaman vurguluyoruz. Acaba e, nasıl yani durumlar nasıl?
Şimdi özellikle iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. on bir ayın sultanı yine geldi. Hayırlara vesile oluyoruz. Şimdi insanoğlu tabii ki bam teli vardır. Bam teli her zaman dokunduğunuzda bu Ramazan dinlemez. E, hayır günü yapmak isterse gönülden yapıyor. Ama tabii ki bu Ramazan ayını yaşadığımız duyguların doruğa çıktı bugünlerde. E, gönüllülerimiz, bizi tanıyanlar, bölgesel insanlarımız, sizlerin sayesinde gelen insanlarımız hayır işlemeye geliyorlar. Meraktan geliyorlar, nasıl hayır işleyeceğini soruyorlar. E, biz de sizlerin kanallarıyla diyoruz ki gönülden yaptığınız her hayır Allah kabul etsin diyoruz. Yani e, ne verirsen senin elinle, elinle gönülden yapın diyoruz.
Elinle, o da gelir seninle.
Yani bize illa böyle çok büyük bağışlar istemiyoruz. Gönülden ne olursa bir erzakla bir engelli ailesini sevindirebilirsiniz.
Evet.
Mübarek Ramazan ayında bir engelli sofrasını bereketlendirin diyoruz. Duyarlı vatandaşlarımız derneğimizde geliyorlar, e, koli yardımı yapıyorlar. Zekat yardımlarını bu sene duyuru atıyoruz. Bizlere de gönül rahatlığıyla yapabilirler. Çünkü insanımız şunu diyor, acaba ben zekatımı engellilere verirsem kabul olur mu? Şöyle bir zihniyet var. İşte e, Kur'an kurslarına, camilere, Türk Hava Yolları'na filan verirsek oluyor da engelli olur mu? E, sevabın yani her şeyi makbuldür diyoruz.
Önemli olan niyettir sevgili başkan.
Niyettir. Evet. Yani yine insanlarımız tabii ki Ramazan ayında artışlar oldu. Biz sizin kanalınızla, Vizyon Türk yıllardır yanımızda bu geleneksel hale geldi. Bu sene de bu kısmet burasıymış.
Evet.
Hele ki özellikle şahsınıza biz teşekkür ediyoruz ki biz derneğimizin ilk e, temel taşından günümüze sizinle yola çıktık. Siz de biliyorsunuz bunu. Bu Ramazan'da tüm e, gönüllerimize, gönül dostlarımıza, hele ki özellikle Ataşehir'deki gönül dostlarımıza şöyle bir duyuruda bulunuyoruz. Gelin bir adım da siz atın. Bu Ramazan'da zekatlarınızla, fitrelerinizle bir engelli de bayram yapsın.
En azından bir engellimiz de sizin sayenizde bu bayram kendi bağımsız olarak yürümüşsün. Bir tekerlekli sandalye, bir baston, zekatlarınızı bekliyoruz. İdrak edeceğimiz bayramınızı kutluyoruz. Ben yine tekrar teşekkür ediyorum Vizyon Türk'e.
Rica ederim.
Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorlar. Bir şartsız ve gönülden, hiçbir maddi gütmeden bizim yanımızda olduğunuzdan dolayı da size şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Sağ ol. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu bizim görevimiz olarak biliyoruz. Evet sevgili Nur Başkan, e, kahvaltı programını da yayınladık. İzleyememişsin ama ben sana C D veririm, izlersin. Aynı e, Birol Başkan'ın e, söyleyeceklerinin her şeyi söyledi. Pendik engelliler, e, zihinsel, bedensel engellilerle senin yükün biraz daha ağır. E, ne gibi şeylerle karşılıyorsun? Ne gibi durumlarla? Yönetimdeki arkadaşlarımızın durumu ne? Derneğin durumu ne? Nasıl gidiyor?
Vallahi ayakta zor kalmaya çalışıyoruz. İnsanlara e, yani önce e, herkesin bu mübarek Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Rabbim öncelikle nasip etsin. Engellilere bakış açısı olaraktan dernek olarak ne yapıyoruz? Çok yapmak istediğimiz, yapmak istediğim benim çok şeyler var. Dolayısıyla e, ne verirlerse o. Yoksa illahi bana şunu verin yahut da bize bunu verin diye böyle bir düşüncemiz yok. Daha doğrusu ben ilk derneğe başladığım zaman da kafamda bir projeyle geldim. Hala o akılla devam etmeye çalışıyorum. Yoksa ki bunları e, erzaydı, e, efendime söyleyeyim tekerlekli sandalyeydi, beziydi, şunuydu. Bunları zaten devlet yapıyor. Biz insanlardan bu beklenti içerisinde de değilim. Ama e, proje bazında evet ben varım. İnsanları da bu proje bazına davet ediyorum. E, biraz daha duyarlı olmalarını.
Yani engellilerimize her gün balık ısmarlamak değil, balık tutmayı öğretmek için bir şeyler yapmak lazım, proje üretmek lazım.
Aynen. Eğitim, eğitim projelerle, eğitimin üzerinden ben gidiyorum.
Anladım başkanım.
Eğitimsiz e, olan, eğitimin olmadığı bir yer her zaman kaybetmeye mahkumdur.
Anladım.
Onun haricinde
Önümüzde bir bayram geliyor.
e, herkesin Ramazan bayramını e, yürekten kutluyorum.
Buradan
Kazasız belasız bir bayram diliyorum.
sizin
Sana e, sana çok teşekkür ediyorum.
rica ederim.
Bize de böyle bir küçük yer verdiğin için Vizyon Türkiye, Zeynel Parmaksız'a teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Federasyon Başkanımız Zekeriya Bey'i ancak yakalayabildik. E, Dün bir telefon görüşmemiz oldu. Seni yarın bekliyorum dedi. Ben de hemen kameraman arkadaşımı taktım kola, çıktım yola. Burada verdim mola, rastladık. Bu kadar Çankırılı dostumuz olan kula. Sonumuz da hayırlı ola sevgili başkanım.
Öncelikle Vakıf Başkanım Sami Bey'e ve size çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar ben yıllardan beri sivil toplum örgütlerinin o sosyal işler, organize işi yaparım. Çankırılılar da beni zaten daha önceki röportajımızda da yayınladık. Orada da bahsettim. Rahmetli Vahap Yartaş'ı da rahmetle anıyorum. Erol Tepebaşı da burada zaten. Çankırılılar seviyorum. Benim köyüm Çankırı Ilgaz'a bir saat on beş dakika. Ben zaten bir yanım Çankırı. Ustam Çankırılı Kurşunlu Sünürlü köyünden Mahir ustamdı. Buradan saygı, sevgi, selamlar Ankara'ya gönderiyorum. Evet Zekeriya Başkanım, Federasyon Başkanı oldunuz. Devam ediyorsunuz. Ne güzel faaliyetler. Daha başka projeler var mı? Feshane'yi de özellikle Vizyon Türk Yöremiz Töremizde yayınlamak istiyoruz. Şimdiden onu da söyleyeyim. Neler söyleyeceksin? Buyur başkanım.
Ben öncelikle Vizyon Türk izleyicilerine şahsınızda iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Ee, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden kurtuluş olan on bir ayın sultanı mübarek bir ay içerisindeyiz.
Evet.
Herkesin tuttuğu oruçları, ibadetlerinin kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabi Ramazan ayı birlik beraberliğin, kaynaşmanın, dayanışmanın, paylaşmanın en üst noktaya çıktığı bir ay. Dolayısıyla biz de Çankırı Dernekler Federasyonu ve İstanbul Çankırılar Vakfı olarak hemşehrilerimize yönelik, dostlarımıza yönelik bir iftar programı organize edelim dedik. Ve e, gördüğünüz gibi yoğun bir katılımla. Biz tabii organizasyonları ne kadar iyi yaparsanız yapın, çok anlam ifade etmiyor. Bu işin içinde insan yoksa, bu işin içinde sevgi yoksa hiçbir anlamı, gönül yoksa hiçbir şey an, anlamı olmaz.
Gönül yoksa.
Dolayısıyla burada sağ olsun bu mekanı, bu güzel mekanı hınca hınç dolduran değerli hemşehrilerimize, değerli dostlarımıza e, ben teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Biz tabii bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar Çankırı'yı, Çankırı'nın insanları bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Sivil toplum kuruluşları sadece cenazelerde, efendim düğünlerde bir araya gelen e, sivil toplum kuruluşu olmaktan çıkarmak istiyoruz. Sosyal, kültürel, ekonomik, hele hele siyasal alanında da söz sahibi olmaları noktasında katkı vermeye çalışıyoruz. İstanbul'da yüz otuz bir tane derneğimiz var. Bunun yüz otuz tanesi il, ilçe, belde ve köy derneği, bir de federasyon yüz otuz bir. Tabii aynı zamanda bir de Çankırı Vakfımız var. Bu kadar sivil toplum kuruluşumuz normal şartlarda İstanbul'daki Çankırı nüfusuna e, yetersiz geliyor. Yani bizim şu anda İstanbul'da üç yüz bin nüfusumuz var ve bu üç yüz bin nüfusa göre yaklaşık üç yüz civarında da derneğimiz olması lazım. Evet. Diğer illerin oranlarını karşılaştırdığımızda. Ama ancak teşkilatlanma noktasında eksiğimiz var. Ben göreve geldiğimden itibaren yoğun bir teşkilatlanma içerisine girdim. Benim, benim için açıkçası olmazsa olmaz bir şey teşkilatlanmak ve kurumsal kapasiteyi geliştirmektir. Yani biraz da meslek hastalığı olsa gerek. Çünkü ben bir müfettiş kökenli bir bürokrat olmam hasebiyle kurumsal kapasiteyi ve e, yani olduğunca yükseltmeye çalışıyoruz. Ve tabii hemşerilerimizin bu noktada katkıları çok önemli. Köy derneklerimiz, ilçe ve belde derneklerimiz ne kadar güçlü olursa federasyonlar da o kadar güçlü olur.
Başkanım, e, Çankırılı sivil toplum örgütlerinin hemen hemen çoğunu tanırım.
Evet.
Çoğu da buradaydı.
Evet.
E, Samet Özdemir, e, Saçak, Çerkeşi Birliğe ait derneklerin e, Ilıpınar Derneği, e, Atkaracalar, Ersoy Kaçak buradaydı, Önder Tozan buradaydı, Ovacık Bayram buradaydı.
Hı hı. Evet. Şüphesiz.
Demek ki e, birlik, beraberlik budur demek. E, yalnız diğer illere oranla Çankırılılar e, birlik adı altında toplanmayı başarmış vaziyette.
Şüphesiz, şüphesiz. Şimdi şüphesiz, şüphesiz İstanbul'daki bütün derneklerimizi federasyon çatısı altında almayı hedefliyoruz.
Bir de evet.
Yani şu aşamada birkaç tane derneğimiz kaldı. Onları da federasyon bünyesine aldık mı? Tabii ki biz federasyon olarak bir şemsiye vazifesi göreceğiz. Bütün derneklerimizin kendi bireysel organizasyonları olduğu gibi federasyonun da ayrı organizasyonları olacak. Federasyon bu işe tabii biraz daha global bakacak. Yani ne yapacak? Daha büyük ölçekli projelerin içerisine girecek. Ve biz de bu anlamda Feshane tanıtım günlerini yapıyoruz. İnşallah iki bin on ikide ilkini gerçekleştirdik.
İnşallah.
Çok güzel gel- geçti. Ve bizim e, Çankırı valimiz de sizin de hemşeriniz olur. Sinopludur kendisi. Sinop Türkelilidir. E, kendisi de geçtiğimiz günlerde başarılı bir ameliyat geçirdi. Buradan huzurlarınızda kendilerine de acil şifalar diliyorum. Mübarek ay hürmetine. Ve e, on sekiz ila yirmi bir Eylül tarihleri arasında e, Feshane'de yerimiz hazır. Organizasyonlarımızı bitirme aşamasındayız.
Tarih e,
on sekiz yirmi bir Eylül dört gün süreyle Feshane'deyiz.
İnşallah e, Sinop günleri de on bir Aralık on dört Aralık olacak. Çankırılı çok dostum var. Çok izleyici potansiyelim var Çankırı'da. Çünkü yıllardır programlarındayım. Buradan onlara da duyurmuş oluyoruz. Feshane'ye bütün Çankırılıları davet ediyoruz.
Ha, yalnız şöyle söyleyeyim. Şimdi e, bu yöresel tanıtım günlerini sanki illerimiz bir taktiksel hata olarak bir şeyler yapıyorlar. Bir taktiksel hata yapıyorlar. Nedir? Çankırı örneğin Çankırı günleri yapıyor. Çankırılı'ya tanıtmak için yapmıyor bunu.
Evet.
Efendim Sinoplu Sinoplu'ya tanıtmak için yapmıyor. Sinoplu'ya neyi tanıtacaksın? Sinoplu zaten biliyor.
Başkanım,
Biz burayı İstanbul'da yaşayan yerli ve yabancılı insanlara tanıtıyoruz.
bakın başkanım, Rize günlerini ziyaret eden bir milyon iki yüz kişi, üç yüz bin İstanbul'da üç yüz elli bin Rizeli var ama bir milyon iki yüz kişi Feshane günlerinde Rize günlerini ziyaret etmiş.
Evet. Evet, aynen öyle. Tabii ki.
Elbette ki Çankırı sadece Çankırı'ya değil.
Şüphesiz.
Önemli olan Çankırı'yı tanımayanlara Çankırı'yı tanıtmak.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
Aynen biz de Sinop olarak onu düşünüyoruz.
Diğer iller, diğer iller artı yerli ve yabancı İstanbul'da yaşayan, bu güzel kentte yaşayan insanlarımıza özellikle Feshane'de hem Çankırı'nın e, yöresel ürünlerini, hem Çankırı'nın tarihi dokusunu, kültürünü, örfünü, adetini yaşatacağımız güzel bir program olacak.
Yarenler diyarını dünya tanıyacak.
Sanatçılarımız aynen, aynen öyle, aynen öyle olacak. Sizlerin de destekleriyle inşallah güzel bir organizasyon yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Evet, desteklerinizi de bekleriz.
Başkanım, başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
En önemli e, vakıf olarak da e, Çankırılı öğrencilere çok önem verdiğinizi de biliyorum ben. Vakıf başkanımıza da çok teşekkürler. Buradan Çankırı valimize de geçmiş olsun tekrar sevgili hemşerime. Ben geçen yıl e, Avşar Köyü'nde karşılaşmıştık kendisiyle. Ahmet Çiltaş'ın programında organizasyonu ben yapmıştım. Ve birkaç sefer de karşılaştık valimizle. Buradan e, valimize, bütün Çankırı'da bulunan Çankırılara, iline, ilçesine, köylülerine hepsine saygı, sevgi, selamlar gönderiyoruz. Şimdiden Ramazan bayramları mübarek olsun.
Evet, ben de huzurlarınızda öncelikle Vizyon T V'nin değerli çalışanlarına ve değerli izleyicilerine Ramazan ayının mübarek olmasını diliyorum. Ve önümüzdeki günlerde idra-, idrak edeceğimiz Kadir Gecelerini tebrik ediyorum. Ve akabinde de Kuru-, Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Ülkemizin birlik ve beraberliğine vesile olmasını canı gönülden niyaz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. Ben de bana bu fırsatı veren Vizyon Türk Televizyonu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Cemil Ekşi, Selim Ekşi, Genel Yayın Yönetmenim Hasan Dağlı olmak üzere hepsine, ekip arkadaşlarıma da, Reji, de, sevgili Deniz'ime, hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve bu programa oluşuma vesile olan sponsorlarım başta Musa Can, Şahinoğlu Grup, Mustafa Şahinoğlu, Cebeci İnşaat Yapı, Hüseyin Mustafa Cebeci'ye ve e, Celil Elektrik Cemil Yaşkabak'a, bütün sponsorlarıma da çok teşekkürler diyorum.
Yağdım yağmurlar gibi, göçtüm ırmaklar gibi, susuz çiçekler gibi, soldum haberin var mı? Yağdım yağmurlar gibi, göçtüm ırmaklar gibi.
Elit Taban ve Elit Turizm Yöremiz Töremizi sundu.